Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar <clears throat> MEB'in paylaştığı çalışma soruları var. Onları değerli gördüğüm soruları sizinle paylaşmak istedim. Bu sorularda arkadaşlar sınava yönelik olan sorulardır. Biraz grip olduğum için sesim biraz kötü gelebilir. Kusuruma bakmayın. 20 soru alacağım sadece. Bir sonraki videoda diğer 20 soruyu alacağım arkadaşlar. Bismillah diyelim, başlayalım. Noktasal bir cisim sürtünmesiz X, Y boyutlu düzlemde tabloda verilen 4 temel kuvvet ekseni X ekseni ile 45 yapacak şekilde ivmeli hareket yapıyor. 45 derece ne olacak arkadaş? X ekseni ile paralel 45 derece olması için. 45 derece şurası ve şurasının da aynı olması lazım mı? Evet. İvmeli hareket yaptığını söylüyor. Buna göre F4 kuvveti hangisi olabilir? Ben X eksenlerindeki bir toplayayım, bir de Y eksenlerindeki toplayayım. Eksi 2, 4 daha, artı 2, 3 daha, 5 burada var. 1, 3, 5 daha, 8 var. 45 olabilmek için bu ikisinin birbiriyle aynı olması lazım. Seçeneklerde 1'e 4 ekle diyor. Mesela 1'e 4 eklersek 6'ya 12 olur. Olmaz. 0'a 3 ekle diyor. O zaman burası 5'e 11 olur. Olmaz arkadaşlar. B seçeneğe bakın, 4'e 1. 4'e 1 eklersek arkadaşlar 9 olur. Bu da 9 olur. O zaman seçeneğimiz B seçeneği olarak gelmiş oluyor arkadaşlar. Devam edelim. İçerisinde 10 derece sıcaklık bulunan ağzı açık damacana bir bardak su boşaltılıyor. Tamam. İşte yaklaşık 10 derece su bulunan ağzı açık damacana. Bu bizim damacanamız olsun. Ağzı açık. Su boşaltılıyor. Oda sıcaklığı 25 derece olduğu bir ortamda bir süre bekletildikten damacanada kalan su ve bardağa konulan su için fizikten hangisi farklı olur? Arkadaşlar şimdi aynı ortamda oldukları için son sıcaklıkları kesinlikle eşittir. Tamam. Öz ısıları aynıdır çünkü ikisi de sudur. Öz kütleleri aynıdır, aynı sıvı içerisinde. Kaynama noktaları aynı ortamda olduğu için 100 derece ama ısı sahaları MC şu aynı da bu miktarlar farklı olduğu için kesinlikle farklı oluyor arkadaşlar. Devam edelim. Musluktan gelen soğuk su soğutma amacıyla kurulan sistemde çıkışta suyun sıcaklığının daha düşük bir değerde olmasını istiyor. Tamam o zaman. Buradan çıkışta çıkış soğusu daha soğuk. Sıcak su buradan geliyor. Buradan etkileniyor. Bu amaca ulaşmak için hangisi yapılması işe yaramaz? Bize olumsuz bir şey. Tankın içerisinde hortum boyunu arttırmak. Hortumun boyunu arttırırsan daha soğuk su çıkar. Olur.
Tank içerisinde soğuk su miktarını arttırmak, o da olur. Daha soğuk. Musluktan gelen suyun debisini azaltmak. Debi azaltmak ne anlama gelir? Yani daha yavaş su geçmesi, o da olur arkadaşlar. Aynı malzemenin yakıldığında daha kalın hortum kullanmak. Aa bak burada sıkıntı. Daha kalın hortum kullanamayız. Tank içerisinde soğuk suyun sıcaklığını azaltmak, o da olur ama hortumu kalınlaştırmak olmaz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şu bir termometre. Şunu da bir Celsius termometre sıcaklığını okunan değerine ait grafik şekilde gibidir. X termometresi boru yapısını, sıvı, malzeme hacmi ve sıfır değerinin yeri değiştirilmeden sadece boru üzerindeki ölçeklendirme iki katına çıkacak. Ha, ölçeklenme X termometresinde iki katına çıkacak. Şimdi bu 20 dereceyi gösterdiğinde bu 50 dereceyi gösteriyor değil mi? Celsius termometresinde. Tamam. Buna göre arkadaşlar X termometre suyun donma sıcaklığı eksi 40'tır. Ölçeklenme iki katına çıktıysa evet iki katına çıktıysa oluyor. X termometre sıfır değeri gösterdiğinde sıcaklık değeri 50 derece doğru. X termometre 0 gösterdiğinde bu Celsius değişmediği için 50 derece gösteriyor. Tamam. Sıcaklık arttıkça X termometresinin sıvı daha fazla yükselir. Hayır arkadaşlar, daha düşük yükselir. Çünkü boruları iki katına çıkardığımızda. Şuraya bakalım. Sürtünmeler önemsiz olduğu bir ortamda 100 derecede bir kurşun mermi çelik plakaya çarptıktan sonra eriyor. Tamam. Buna göre mermi ve çelik plaka çarpma hızını bulmak için niceliklerin hangisi bilinmesi gerekir? Kurşun erime noktası 373 derecedir. Arkadaşlar erime noktasını buluyorsak o zaman Q eşittir mc delta T'ye ihtiyacımız var. O zaman bunun içinde C'miz var. Tamam. Bunu bulmamız lazım. Bu bir. İkincisi erime ısısı. Onu da vermiş. Tamam. Kütleye ihtiyacımız yok arkadaşlar. Hızını bulmak istiyorsak. Çünkü momentumuna bakacağız ya. Bak hem burada kütle var. Hem de P eşittir MV var ya. Şurada da var. Kütleler birbirini götürüyor arkadaşlar. Götürdüm. Hatta şöyle bir denklem de yazalım. Bu enerjidir değil mi? Enerji. Enerji. Enerjiyi şöyle yazabilir miyiz? P kare bölü 2M enerjiye eşit oluyor. Enerji yerine de bu QMC delta T'yi yazdım. Burada da var olduğu için o yüzden önemsiz oluyor arkadaşlar. 15 C seçeneğini işaretliyoruz. 14'e gelelim. İçerisinde katı madde buna kap ısıtıldığında katı kütlesini veren ısıya bağlı grafik şekli gibidir. Buna göre yargılanan hangisi doğrudur? Katıya ısı verilmiş, katının kütlesi azalmış. Katıya ısı verdiğinde bu donuk bir katı olabilir.
Şimdi L bölgesinde kapta sıcaklığı artmıştır. Şimdi L bölgesinde hal değişimindedir. Hal değişimi olması için sıcaklığının artması lazım. Tamam. N bölgesinde kap sıvının sıcaklığı artmıştır. Çünkü yeteri kadar sönmüyor. Kapta başka çeşit çeşit madde var. İki hal değişimi gösterdiği için arkadaşlar tek çeşit madde alamıyoruz onu. 14. seçeneğimiz C olarak geliyor. Bozulmuş olan sıcak bir fırın demir raptiye ve kütlesi demir raptiyeden daha büyük demir civa sökülüyor. Aynı yüksek sıcaklıkta raptiye ve civata eşit sıcaklıkta suyla dolu özdeş kabı ayrı ayrı bırakılıyor. Buna göre yargılanan hangisi doğrudur? Şimdi olayı biraz daha netleştirelim. Bozulmuş olan sıcak bir fırından demir raptiye ve kütlesi demir raptiyeden daha büyük. Kütlesi demir raptiyeden daha büyük. Tamam, onu demir civata sökülüyor. Aynı sıcaklıkta raptiye ve ateşe bırakıldığında civada eşit sıcaklıkta suyla dolu özdeş kaba bırakılıyor. Buna göre suya atılmadan önce ortalama kinetik raptiyeninkinden daha fazladır. Suya atılmadan önce civatanın ortalama kinetik enerjisi raptiyenin kinetik enerjisinden daha fazla. Hayır, kütlesi daha büyük olabilir. Ama bu onun aynı sıcaklıktaki şeye bıraktığı anlamına gelmiyor. Bu gider. Suya atılmadan önce her iki cismin sahip olduğu iç enerjileri eşit. Hayır, iç enerjiler eşit değil. Bu raptiyeden daha büyük olduğu için Q eşittir mc delta T'den. Kütleler farklı, bir de bu öz ısıları farklı. Civata bırakıldığı suyun sıcaklığını daha fazla yükseltir. Çünkü onun enerjisi fazladır ve daha fazla yükseltir. B seçeneğimiz doğrudur arkadaşlar. Bir vakum kavanozun içerisinde yalıtkan bir kap oda sıcaklığında birkaç gram su vardır. Tamam. Kavanozda hava vakum pompasıyla yavaş yavaş çekilirse verilen durumlarda hangisi gerçekleşmez? Vakumdaki hava basıncı azalır. Evet. Çünkü bak havayı komple vakumlayıp buradan gidiyor. Buradan giderse bu kaynama noktasını da değiştirir, donma noktasını da değiştirir. Kapta kalan suyun sıcaklığı azalır. Evet, azalır. Kaptaki suyun kaynama noktası düşer. Evet, yüzde kaynamaz artık 90'da. Yani bir suyu alıp dağa çıkarmak gibi dağın üstüne çıktığında orada 100 derecede kaynar. Kaptaki suyun buharlaşma hızı artar. Buharlaşma her an olur ve daha hızlı olur. Kaptaki suyun iç enerjisi artar. Hayır, iç enerjisi artmaz arkadaşlar.
Evet. Esnek yay ve esnemez ipin ucuna takılı X ve Y katı maddelerin sıvı içerisine konulduğu şekildeki bir suya bir miktar tuz atılıp beklenir. Tuz atarsan arkadaşlar öz kütlesini arttırırsın. Cisimler sıvı içerisinde ise kaldırma kuvvetimiz neydi? V batan D sıvı çarpı G. Şurada kaldırma kuvvetini arttırmış oldun. Bunun da arttırmış oldun. O zaman Y'yi gelin. Bu X'in aşağıya doğru MG'si var. Bunun da Y'nin aşağıya doğru MG'si var. Ama bunu arttırdığın için T ip artar arkadaşlar. Devam edelim. Y cisminin bağlı iple gerilme kuvveti artar diyor. Evet, kaldırma kuvveti arttığı için, bak şurası arttığı için evet artar. X cisminin takılı olduğu yayı gelen kuvvet azalır. Evet, şu kaldırma kuvveti arttığı için. X cisminin yere göre potansiyel enerjisi artar. X cisminin yere göre potansiyel enerjisi artar. Çünkü T ip gerilmesi artmış oluyor. Evet. Y cisminin yere göre potansiyel enerjisi değişmez. X cismi yukarıya çıkıyor ya ama bu çıkamıyor. Çıkamadığı için artmaz. Y cismine etki eden kaldırma kuvveti değişmez. Hayır, kaldırma kuvveti artar. O da ip gerilmeyi artmış oluyor arkadaşlar. Evet, bir eşit kollu terazi sorumuz var. Şu arkadaşı şuraya alalım. Şekildeki terazi kefelerinin özdeş kaplarda verilen A ve B seviyeleri dengededir. Arkadaşlar burada dengedeyse burada X'in A'nın öz kütlesi DA büyüktür DB olması lazım. Çünkü hacmi az, öz kütlesi fazla. Kaplarda özdeş cisimler aynı anda bırakın, özdeş cisimler aynı anda bırakılırsa son durum hangisi gibi olur? Arkadaşlar özdeş cisim bıraktığında buraya 1 gram, burada 1 gram gelirse denge bozulur mu? Hayır, denge bozulmaz. O zaman D seçeneği, diğerlerine hiç bakmaya gerek yok. Taşma seviyesine kadar az miktarda su bulunan kaba K, L, M cismi sırasıyla bırakılıyor. Arkadaşlar bak şuraya dikkat edin. Burası çok önemli. İlk önce attığın cisimler burayı dolduracak, ondan sonra taşacak ha. Buna göre toplama kabına bir miktar su ile. Tamam, şu kadar su var. Hangileri kesinlikle doğrudur? Ağırlığı cismi uygulanan kaldırma kuvvetinden küçüktür. Bak bu üçünün buraya gelmesi arkadaşlar burayı doldurur. Ondan sonra burayı kesinlikle doğru, küçüktür. L'nin hacmi diğerlerinde küçüktür. Bilemeyiz. Çünkü ne kadar hacimde verdiği, ne kadar su taşırma miktarı verdiğini bilmiyorum. Ağırlığı taşırma kabında meydana gelen ağırlık miktarından azdır. Hayır, daha fazladır olarak alıyoruz. Bu A seçeneği olarak geliyor arkadaşlar.
Esnemez ip. Yani yayı buraya çekersen bu ip gelmez. Yani yay sıkışmaz anlamına geliyor. Şekilde dengede duran cisim kap içerisinde gaz vardır. Aa, kapın içerisinde gaz da vardır. Pompa yardımıyla kapa daha fazla aynı gazdan eklenirse durum. Ha, aynı gaz içeriye geliyor. O zaman gazın hacmi azalır mı? Evet. O zaman P gaz artar. P gaz artıyor. İçerisindeki gaz artarsa bu cismi daha çok yukarıya kaldırırlar mı? Her taraftan baskı uyguluyor. Aşağı indiremiyor. Mecburen yukarıya kaldıracak. Cismin yere göre potansiyel enerjisi artar mı? Evet, artar. Yayı geren kuvvet azalır. Hayır. Yayı geren kuvvet artar. Çünkü yukarıya gidiyor cisim. İp üzerinde gerilme kuvveti artar. Hayır. Yukarıya gidiyor. İp üzerinde gerilme kuvveti azalır arkadaşlar. 3 boyutlu KL katı cismin taşma seviyesine kadar dolu K ucu yukarı şekilde bırakıldığı gibi önden görüntüsü şekil 1'deki L ucu yukarıda olacak şekilde bırakıldığında önden görünümü şekil 2'deki gibi olmaktadır. Aynı cisim değil mi bu? Tamam. Şekil 2 kıyaslandığında burada da yüzüyor, burada da yüzüyor. Yüzen ve askıda kalan cisimlerin kaldırma kuvveti ağırlığına eşit değil mi? Evet. Kaldırma kuvveti ne diyor bana? Değişmez diyor. Doğru. Cisim batan hacmi değişmez. Kaldırma kuvvetini ne? V batan D sıvı çarpı G. Şimdi şekilde sıkıntı var arkadaşlar. G aynı. D sıvı aynı. Bu aynı. O zaman otomatikman bu da aynı olması lazım. Tamam. Görüntü şeyi olmasın. Cisim batan hacmi değişmez. Evet, değişmez. Görüntü şeyidir bu. Taşan sıvı miktarı artar. Hayır, artmaz arkadaşlar. Üçüncü yanlıştır. Evet. Tabloda A alanı dikdörtgen prizma katı cisim D üçgeni sıvı içerisinde dengedir. Taban alanımız A. Tamam, şurası A. Şurası A. Buna göre yargılanan hangisi doğrudur? Katı cisim yan yüzeyine etki eden toplam basınç kuvveti, kaldırma kuvveti. Aa bak, toplam basınç kuvveti. Bunlar sıfırdır. Ya da birbirine eşittir, kaldırma kuvvetine eşit değil. Katı cisim düşey doğrultuda etki eden net kuvvet, kaldırma kuvvetine bak düşey. Tamam. MGH bir de burası. Tamam. Doğrudur.
Cismin ağırlığı 2GH'de. Uygulanan kuvvet ağırlığı kadar değil mi? Kaldırma kuvveti. Tamam, kaldırma kuvveti 2 H'ı burada. Biri burada. 3'ü burada. Çıkarsan 2HDG çarpı A eder. Bu da doğru. Evet, 5. soruya geliyoruz. Dikdörtgen prizma şekildeki katı cisim geniş yüzey üzerinde durmaktadır. Sıcaklığı önce 30 derece artıyor. Bir süresi bekledikten sonra 30 derece azalıyor. İşlemlerde verilen durum hangileri gerçekleşmez diyor işlem durumlarından. Gerçekleşmiyor. Cismin öz kütlesi artar. Evet. Isıttığında artıyor. Soğuttuğunda azalıyor. Bu işlem gerçekleşir. Cismin yere uyguladığı basınç artar. Soğuttuğunda evet artıyor. Evet. Cisim yere uyguladığı basınç kuvveti azalır. Basınç kuvvetinin cismin ağırlığı değişir mi? Yani yazarın basıncı F P eşittir G bölü S değil mi? O da F bölü S değil mi? Bak şurayı görme. S'ler gitti. Bu ben ısıttığımda ve soğuttuğumda ağırlığı değişiyor mu? Hayır, değişmiyor. Bu yanlış. Cismin yere göre potansiyel enerjisi azalır. Evet, ısıttığında azalır. Erimeye başladığında. Toplam yüzey alanı azalır. Evet, soğuttuğunda toplam yüzey alanı azalır. Bu ısıttığında ve soğuttuğunda her iki durum için düşüneceksiniz arkadaşlar. Ona dikkat edin. Sızdırmaz piston yardımıyla ikiye ayrılan düzgün kabın sağ bölmesinde yarı yüksekliğe kadar konulan M kütleli sıvı sol bölmeye paralel yay olarak dengelenmiştir. Bu durumda yay x kadar sıkışmıştır. Tamam. Şuraya H'a H desek yarı yüksekliğine kadar demiş zaten. Aynı sıvı ile taşma seviyene kadar dolduğunda yay ne kadar sıkışmıştır? Ben bu kadarını bırakmışım zaten x kadar sıkışmış. Tamam. Şuraya ben M kütleli desem bir sıkıntı olur mu? Olmaz. M deve Mehmet'ten hacmine bakacağız. Bir de ben buraya bu kadar daha. Yalnız ben bu kadar bıraktığım suyun enerjisini almak zorundayım arkadaşlar. Enerjiye dikkat ediyoruz. Şimdi bunun yere kadar enerjisini E demiş. Tamam. O x kadar. Şu yükseklik ne olur? Bak yarım burada. Bir de burada 1,5 daha enerji geliyor. Yani MGH geliyor. MGH ama kaç tane alıyorum? Bir burada 1,5. 3H bölü 2 olarak geliyor.
Tamam. Buraya geldiğinde arkadaşlar yarın da burada bak MGH bölü 2 de burada. Bunun MGH bölü 2. Buraya da X. Ben onun üzerine getirdiğimde şurası toplam olacak. Burası ne olur? 2 MGH olur. Ama ben MGH bölü 2 X dersem arkadaşlar 2 MGH 4X kadar gelmiş oluyor. Evet, içerisinde gaz ile dolu olan silindir biçimdeki kap hareketli pistonun ucuna asılı cisim ile birlikte hava ile dolu kabın içinde dengededir. Sistem dengede. Tamam, şurada P0'ım var. Burada da P0'ım var. Tamam, sistem ama dengede. Buna göre yargılanan hangisi doğrudur diyor. Sabit piston açıldığında cisim aşağı iner. Açıldığında açık hava basıncı içeriye girecek. Açık hava basıncını bunu iter böyle aşağıya doğru. Cisim aşağı iner, doğru. Hava sıcaklığının artmasıyla cismin potansiyel enerjisi artar. Hava sıcaklığı artarsa hacim artar. Hacim artarsa ama içerideki de mi dışarıdaki mi? Havanın sıcaklığı artarsa. Arkadaşlar havanın sıcaklığı arttığında hacmi artmıyor mu? O zaman basıncı azalır havanın. Tamam. Buraya etkilediği kuvvet o zaman azalır. Yukarıya da etkilediği kuvvet azalır. Bunun o zaman potansiyel enerjisi artar toplam enerjiden. Sabit pistondan bir miktar gaz çekildiğinde piston yukarı çıkar. Hareketli piston. Doğru. İçindeki çünkü bu dengeleyiciyi eşitlemek için dengelemek için yukarıya çıkması lazım arkadaşlar. Özdeş kaplar içerisinde başlangıçta M kadar bulunan KL sıvıları eş zamanlı yapılan işlemlerin sıvıların öz kütlesi şekli grafikte verilmiştir. Şimdi şu bir anında bakıyorum kütle artmış. Bu arada D eşittir M bölü V yapıyorum. Bunu değiştirmek için sıcaklık değişmesi lazım. Bak birinde kütle artmış. Evet, kütle artarsa hacim de artmış. Hala kütle artmış, hacim artmış. Ama bu üçüncü durumda kütle sabit kalmış arkadaşlar. Bak kütle sabit ama öz kütle düşmüş. Öz kütle düşmüşse o zaman sıcaklık artmıştır. Bu ikinci durumda C artmıştır. Şurada birinci grupta kütle artmış, artmış, artmış olmuş. Burada da kütle sabit. O zaman sıcaklık artmış sayıyoruz arkadaşlar. Başlangıçta K ve L sıvıların buna göre ifadelerin hangisi yanlıştır? Başlangıçta L sıvının bulunduğu kapta sıvı hacmi daha fazladır. Başlangıçta M 2D ise o zaman V bölü 2'dir burada. Bak D ve M eşit yapıyorum.
Eğer burası 2, burası 1 ise o zaman burası V bölü 2'dir. Tamam. Burası 1,5, 3 bölü 2 D yazıyorum. Kütlem M'dir. Burası 2V bölü 3 olması lazım. 2V bölü 3 olması lazım. 2 bölü 3 0.66'dır. Burası ise 0.5'tir. L'nin daha fazladır. Doğru söylüyor. Bir numaralı işlem esnasında L sıvının kütlece daha fazla ekleme yapılmıştır. Burada 3'e kadar gelmiş. Burada 4'e kadar gelmiş. Doğrudur. Son durumda K'nın bulunduğu kapta sıvı hacmi daha fazladır. Son durumda ne kalmış? Öz kütlem 1,5 olmuş değil mi? Tamam. Sıcaklık değiştiği için hacim artmıştır. D'den öz kütlesini 2D'den 1,5D 1,5D'ye indirmek için tamam. Burada ise 1,5D'den D'ye indirmiştir. Ne diyor? Son durumda K sıvında kapta sıvı hacmi daha azdır. Her zaman azdır. Burada 3M değil mi? Bak bunu yazalım. 3M bölü V'sini bilmiyorum. Şöyle alalım. Öz kütlesini yazıyorum. 3M 3D bölü 2. Bak bunlar birbirini götürür. Bak bu 2 var. Bir de şuranın alalım. D öz kütleliydi. Kaç M'dir? 4M'dir. Bölü V yazıyorum. Öz kütlem kaç? 1 D. Ben burayı sade tek bırakmam için 4'e 1 olması için burası 4V olması lazım. Ne? L'nin 2 daha fazladır. Burada bana kabı daha azdır diyor. Tersini söylemiş. Doğru. Bir numara işlem esnasında ortam sıcaklığı artmıştır. Hayır, artmamıştır. Öz kütle değişmediği için. Cevabımızı bulduk. 2 numaralı işlem esnasında her iki kapta hacimce artış meydana gelmiştir. Evet, hacimce artış meydana gelmiştir arkadaşlar. Gelelim son sorumuza. Özdeş kaplarda 3H ve 2H yüksekliğinde X ve sıvıları vardır. Bu sıvıların kütleleri eşit ve M kadardır. Tamam. O zaman ne oluyor? Y'nin öz kütlesi D, Y'nin öz kütlesi büyüktür D X'ten çünkü miktar olarak azdır. İkinci kaptaki sıvının yarısı boşaltılıp atılıyor. Tamam. H kadar kaldı artık. Buna göre kapta kalan sıvı ile ilgili ifadelerin hangisi yanlıştır? Burası da M bölü 2 kaldı. Tamam. Kapta kalan sıvıların homojen karıştırılırsa karışımın öz kütle değeri X'in öz kütle değerine daha yakındır. Şimdi kütleleri eşit. Ben şuradan Deve Mehmet yazayım. Tamam. Kütleleri eşit D çarpı V. X'te dx çarpı 3H var. Y'de ise öz kütlelerini bulacağım ya.
Dy çarpı 2H var. Bak şunlar birbirini götürdü. Şimdi burada bak dy eşittir 3, dx eşittir 2. Tamam, bunun 2D'dir. Bunun da D'dir. Tamam. Özdeş karıştırıyorum ben bunları. D karışımı yazayım. M artı M bölü 2. Çünkü birinin yarı kütlesi vardı. Ben bunun hacmini yazıyorum. 3H, 3V yani. Bu da zaten 2H'da V kaldı. Burayı toplarsam 3M bölü 2 bölü 4V. Ters çeviri çarparsam 3M bölü 8V. Tamam. Kaptaki sıvılar homojen karıştırılırsa karışımın öz kütle değeri X'in öz kütle değerine daha yakın olur. Şunun 3D yazalım da. Bak ona daha yakın olur çünkü küçük. Birden daha küçüktür. Birden daha küçük X'e daha yakındır. Doğru söylüyor. X'te kalan sıvının kütlesi M bölü 2'dir. Evet, zaten buraya almıştık. Doğrudur. Birinci kaptan ikinci kaba M bölü 4 sıvı aktarırsa kapta kalan sıvıların kütleleri birbirine eşit olur. Bunu zaten M'dir. Çeyrek atıyor bak, çeyrek. Burada yarım var. Tamam. Buradan çeyrek atarsan 3M bölü 4 kalır. Burada M bölü 2 idi. Çeyrek atarsan o da bak M bölü 4 atıyorum. Şimdi bunları sadeleştirelim. Bu da yarım burada. Çeyrek burada. 73 M bölü 4. Doğru söylüyor. Birinci kapta ikinci kaba H bölü 2 kadar sıvı aktarıldığında kapta kalan sıvıların kütle arasındaki fark 3M bölü 4 kadar olur. Tamam. Şurayı bir temizleyelim. Daha üst kütlelerini de bulduğumuza göre rahatlıkla yazabiliriz. Şurayı alalım. Üçüncü öncül. Birinci kapta ikinci kaba H bölü 2 kadar sıvı. H bölü 2 kadar sıvı şey çıkarırsam buradan 3H, şu kalemi seçeyim. 3H eksi H bölü 2 kadar sıvı çıkarmış olursun. Şimdi bunu çarpalım. 6 5H bölü 2. D eşit D çarpı V M eşittir. Ben bunun hacmini buldum. Öz kütlesi de 2D'dir. Buldum. Bunun kütlesi ne olur? 5HD olur kütle olarak. Tamam. Diğer tarafta neyim vardı? Diğer tarafta H kadar sıvım var. Ve ben buradan 3D öz kütleli sıvımdır. Artı buradaki H bölü 2'yi alacağım ya. H bölü 2 çarpı 2D. Bu da onun kütlesi. Şunlar da git bak 3HD. HD de burada 4HD olur. Aradaki mesafe HD kadar olur. Burada ne diyor? H bölü kadar sıvı kütleleri arasında 3H bölü 4 kadar olur. Hayır. 3H bölü 4 kadar olmaz. D seçeneğini bulduk. Y sıvısının öz kütlesi X sıvının öz kütlesinden büyüktür. Kesinlikle doğru. Büyüktür arkadaşlar. Çünkü 3D'ye 2D yazdık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.